Selam mobil oyun severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bu yıl çıkacak 11 oyuna göz atacağız. Biliyorum bazılarınız yine mi diyor ama yeni mobil oyunlara da yeni çıkacak mobil oyunlara da yetişmek çok zor. Listede yer alan oyunların hepsi online ve çok oyunculu oyunlar. Sarmadan izlemenizi tavsiye ederim ve bu videoya 900 beğeni gelirse hemen sizin için yeni bir şeyler araştırıp bulurum. Bu tarz oyunlar ve farklı konularda sohbet edecek arkadaşlar arıyorsanız Discord sunucumuzun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka gelin. Düzenli etkinlikler ile güzel ödüller dağıtıyoruz ve eğlenceli bir ortam oluyor. Çok dağıldık biliyorum. Hadi gelin ilk oyundan başlayalım. Among Gods RPG Adventure birkaç hafta önce beta olarak yayınlanan ve artık tam sürüm olarak yayınlanmayı bekleyen fantastik bir RPG. İlk trailer videosunda zaten doğrudan gerçek zamanlı savaş ama sıra tabanlı yetenek sistemi olduğunu anlayabiliyoruz. Oyundaki mekan tasarımları güzel ve kahraman detaylarının üzerinde durulmuş. Idle bir yönü var gibi duruyor ama umarım daha ağırbaşlı olur ve piyasada nam salmış Raid Shadow Legends gibi oyunlara rakip çıkar. Oyunu geliştiren Sentry Games Publishing firmasının Awaken Chaos Era isminde güzel de bir sıra tabanlı RPG oyunu var ve ben onu da başarılı buluyorum. Supercell'den haber alan var mı? En son duyurduğu oyunların üstünden baya bir zaman geçti. Bu arada Supercell hakkında belgesel tarzında bir video hazırlamıştım. Onu da yukarıdaki kartlar bölümüne ve açıklamalara bırakıyorum. Supercell'den haber yok ama alt firması Space Ape sonunda Boom Beach Frontlines'ı yayınlamaya karar verdi. Uzun süredir beta'da olan oyun 9v9 nişancı türünde savaşlar yapabildiğimiz PvP odaklı bir yapım. Farklı türlerde kahramanlar ve oyun esnasında kullanılabilen birimler var. İsminden de anladığınız gibi Boom Beach evreninde geçiyor ve bu evreni temsil eden 20'den fazla harita olacak. Şahsen ben de beta'da oyunu bayağı oynadım. Kanala da videosunu çektim. Ama sarmadı. Bilmiyorum, tutar gibi de gelmiyor. Ama işte markanın verdiği bilinirlik belki durumu tersine çevirir. 3 numarada Project Winter Mobil var. Evet, mobil diyoruz çünkü oyun zaten 2019'dan günümüze Steam üzerinden oynanıyor ve genel oyuncu kitlesinin de hoşuna giden bir yapım. Bir süredir de bölgesel olarak beta sürecindeydi ve artık yol yakın. Project Winter 8 kişilik çok oyunculu hayatta kalma oyunu olarak tanımlanabilir. Hainler ve hayatta kalmaya çalışanlar olarak iki grup var. Hayatta kalmaya çalışanlar adı üstünde bir şekilde zorlu kış koşullarının üstesinden gelip kaçmak zorundalar. Hainler ise hayatta kalanlar gibi görünüp yapılanları sabote edip kaçışı önlemek zorundalar. Hayatta kalanlar hainleri yakalarsa sürgün eder ve oyunu kazanır. Ya da hainler sabote etmeyi başaramazsa oyunu kaybederler. Oyunun Steam versiyonu ücretli, aynı zamanda tamamen Türkçe. Yani mobilinin de Türkçe olma ihtimali yüksek, yalnız ücretli olursa da şaşırmayın.
Blizzard büyük bir firma dedik, yapmaz etmez dedik ama Diablo Immortal'la büyük bir tepki toplamayı başardı. Dördüncü oyunumuz Warcraft Arclight Rumble ile de kitlesini genişletmeye çalışacak. Bu oyunu bayağı inceledim dostlar. Özünde Clash Royale ve kule savunma oyunlarının tasarımına çok benziyor. 60'tan fazla Warcraft evreninde yer alan mini karakterler ile stratejik bir oyun ortaya çıkartılacak. Özellikle bu evrene sadık olan ve iyi bilenler için tanıdık mekanlar ve haritalar oyuna eklenmiş. Warcraft Arclight Rumble'da hem tek oyunculu offline maçlar hem de çok oyunculu PvP'ler yapabileceğiz. Şahsen yakın bir rakibi olan Clash Royale kadar tutacağını zannetmiyorum çünkü oyun gerçekten taktik kasılması gereken ve oyun esnasında kafa yorulması gereken bir yapım olacak. Her ne kadar firma hızlı maçlara odaklanacağız dese de bence ilerleyen seviyelerde durum pek öyle olmayacak. Buradan Blizzard'a sesleniyorum. Kardeşim, World of Warcraft mobile ne oldu? Bize onu ver. 5. oyunumuz Gunstars Battle Royale ise izometrik açıdan oynanan online odaklı bir yapım. Tasarım olarak siz de Brawl Stars'a benzediğini görebilirsiniz. 36 kişiye kadar hayatta kalma modu ve farklı takım savaşı modları ile klasik bir oyun gibi duruyor. Ama bu oyunu benzeri oyunlardan ayıran en büyük özellik Play to Earn olması. Blockchain ve NFT yöntemleriyle oyuncular oyunu oynarken para kazanabilecek. Şahsi fikrimi soracak olursanız şu an aktif olarak oynanan Thetan Arena kadar popüler olacak gibime geliyor. Ama ileride bir gün NFT olayı gerçekten yaygınlaşırsa o zaman bu oyunların önüne geçmek çok zor. İsterseniz siz yavaştan benzeri yapımlara bir göz atın. 6 numarada Project Rush B yer alıyor. Yeni bir Valorant benzeri takım bazlı kahraman tabanlı nişancı oyunu. Hyperfront daha yeni geldi diyenler varsa dostlar, üzgünüm, daha Valorant Mobile çıkana kadar benzeri ne oyunlar gelir. Project Rush B de grafiksel anlamda oldukça iyi ama bence Valorant'tan daha çok Battle Prime'a benziyor. Şu an için bazı Asya ülkelerinde beta testleri devam ediyor. Ben de betalarına katıldım ve oyunu deneyimledim. Şahsen yüksek ping ve hassasiyet problemlerinden dolayı çok da bir şey yapamadım ama her şeyiyle yeni bir klon. Bu yılın sonuna doğru yüksek ihtimal global olarak yayınlanır ama çok da bel bağlamayın. Hyperfront oynamaya devam edin dostlar. 7. oyunumuz The Division Resurgence yine mobil oyun camiası için mükemmel bir haber. Tom Clancy's The Division mobil olarak da adlandırabileceğimiz yapımımız Ubisoft'un mobil için güzel şeyler planladığını gösteren bir durum. Belki bilenleriniz vardır, Ubisoft bir de mobil Battle Royale oyunu çıkartacak. Ama o Battle Royale oyunu The Division Resurgence'ın yanında şimdilik duramaz. Bu yapımda çok oyunculu olarak oynanan ve PvE, PvP mücadelelere odaklanan RPG unsurlarıyla donatılmış 3. şahıs bir shooter dostlar. Konsol ve PC versiyonunu mutlaka bilenleriniz vardır. Genelde saçma sapan yapay zekası ve Enis Kirazoğlu sayesinde 900 saat oynanır mı olarak tanıdı. Şahsen telefona gelirse 900 saat oynanır çünkü biz mobil oyuncular böyle oyunlara hastayız. 8. oyunumuz Fire Squad hakkında şimdilik 30 saniyelik trailer ve TapTap sayfası haricinde ulaşabildiğimiz pek bir şey yok. Oyunu Blue Star Games diye bir oluşum geliştiriyor ama bu firma hakkında çok bir şey bulamadım. Twitter hesaplarına baktığım zaman Fire Squad ile ilgili bir şey yok ama galiba bu adamlar eski Atari oyunları ile ilgileniyor. İnternet sitelerine erişim mevcut değil. TapTap topluluk sayfasında ise ilk kapalı beta testleri başlayacak demişler. Oyun şimdilik kahraman tabanlı Battle Royale gibi duruyor.
Tasarım ve hissiyat izlediğim trailer videosunda bana oldukça güzel geldi. Grafik tasarımı konusunda kartun bir tasarım tercih edilmiş. Bu da demek oluyor ki birçok telefon modelinde güzel çalışacak. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hayatta kalma ve Battle Royale tutkunlarının deli gibi beklediği Arena Breakout 9. oyunumuz olarak inceleyeceğimiz bir yapım. Çin'de tam sürüm olarak yayınlanan oyun Escape from Tarkov'a benzerliği ve yüksek kalitesiyle dikkat çekiyor. Zaten bu ve buna benzeyen Life After Badlanders gibi yapımlar Escape from Tarkov'un popüler olmasıyla yaygınlaştılar. Oyunun geliştiricisi Tencent Games bu tarz oyunları aynı NetEase Games gibi çok iyi kopyalar. Hatta Tencent'in bu işi NetEase Games'ten daha iyi ve profesyonel yaptığını söyleyebilirim. Oyun global olarak yayınlanacak mı? Tabii ki de dostlar. Ama bu süreç 2023 yılını bulabilir. Bu arada oyun öyle hafif bir şey değil. Sağlam hissiyat ve grafikleri var. Öyle amiral gemisi altı modelleri zorlar. 10 numarada 10 numara olacak oyun Need for Speed Online mobil yer alıyor. Şu an oynayabildiğiniz Need for Speed oyunları ile karıştırmayın dostlar. Bu yapım oldukça geniş bir açık dünya ve çok oyunculu oynanış sunmayı amaçlıyor. Tabii ki farklı oyun modları da olacak ama ön planda çok oyunculu ve açık dünya sürüş deneyimi tutuluyor. Tencent Games tarafından Unreal Engine 4 grafik motoru kullanılarak geliştiriliyor. Şu an için aktif betası yok, kapalı odalar ardında test ediliyor. Ama yüksek ihtimal bu yıl beta haberlerini duyarız. Şahsen çıktığında mobil cihazların en iyi yarış deneyimini bize sunacak. Bekleyenler yorumlarda kendinizi gösterin. Son olarak da Star Wars Hunters'a göz atacağız. Geçenlerde gameplay videosunda hazırlamıştım. Yukarıdaki kartlar bölümünden ve açıklamalara bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. Star Wars Hunters Zynga tarafından geliştirilen ve Türkçe olarak yayınlanacak takım ve kahraman odaklı bir PvP oyunu. Gördüğünüz gibi 3. şahıs bakış açısından oynanıyor. Şahsen ben oyunu beğendim. Her ne kadar Star Wars evreniyle içli dışlı olmasam da çıktığında güzel bir kitle hitap edebilir. Bu yıl çıkması muhtemel bir yapım çünkü neredeyse her şey bitmiş. Evet dostlar, güzel bir video oldu bence. Devamı için 900 beğeni atmayı unutmayın. Sonra hemen yeni şeyler bulup karşınıza getiririm ve hepinizi Discord sunucumuza beklerim. Favori oyunlarınızı, en çok beklediklerinizi yorumlara yazın, tartışalım. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.